Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Geldiniz.
Elinize sağlık.
Hoş geldiniz. Geldiğiniz yollar Kabe yolu olsun.
Hoş geldiniz baş.
Ablamdaki maharete bak maşallah subhanallah.
Biz başkanımızı da çok hamaretli bilik ama
<laughs> Bence bu pişti. Sen şunu bir kontrol et.
Bu işte. Bu işte.
Şöyle mi yapacaksın?
Ay is olur öyle de.
Hı.
Ataşa, ataşa tutayım bak ben.
Nasıl yapacaksın? Hı.
Köze tutayım. Cahallar yapamıyor bellediğim yerlere.
Öğreteceksin işte.
He, yok maşallah söylesinler.
bizden bahsediyor başkanım cahallar.
He. Maşallah elin çabuk. Kaç torunu var?
Maşallah söylemeyin.
Maşallah nazar değmesin.
elli, elli üç mü anne?
Torun sayısı mı?
He.
Maşallah.
Ondan var elini öperem. Allah olmayanlara da versin.
Söylemez nazar değer diyerekten.
Amin.
Ocaklar başım diyeyim. Allah olmayanlara da versin.
elli üç tane nerede olacak ya?
Yedi tane uşak var, sen gerisini söyle.
Ben onu bir köze sallayayım. Bak şu közüne salladım.
Al bakalım.